Türkiye'de e, henüz e, iki bin yirmi yılında sekiz yüz kırk dört adet elektrikli araç satılmıştı. Ancak iki bin yirmi bir yılında bu rakam iki bin dokuz yüz adete çıktı. Ee, yine hibrit araçlarda da rakam, e, yirmi dört binden, e, elli bine çıktı iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir aralığında. Biz, e, otomotivciler olarak bu rakamın, e, iki bin otuz yılında en az iki milyon aracın Türkiye, e, yollarında elektrikli aracın var olacağını düşünüyoruz. Yapılan araştırmalarda ilginç bir şekilde global araştırmalarda Türkiye'deki tüketicilerin aslında elektrikli araçlara ve yeni çıkacak teknolojilerdeki araçlara ilgisi ve merakı çok yüksek. Ancak, e, yapı, yine aynı araştırma içinde sorulan sorularda yüzde doksan sekizinin verdiği cevap şarj istasyonları ve, e, menzil sür-, e, mesafeleri için tedirginlikler bu yönde. Segment açısından baktığınız zaman orta, e, segmentteki araçlar. E, TOGG yakında, Türkiye Otomotiv Girişim, e, yakında elektrikli araçlarını piyasaya sürecek ama onların da, e, lüks, e, segment olacağını düşünüyoruz ve, e, yine Türkiye pazarına gelecek, e, geleceğini söyleyen, e, yabancı yatırımcılar da mevcut. Ar Ge yatırımlarına çok devletler destek veriyor. Globale baktığınız zaman e, araç mobilite ve artık otonom sistemlerin geliştirilmesi. Çünkü otomobil artık bir, e, nakil aracından çok teknolojik birer cihaz ve, e, aynı cep telefonlarımız gibi hayatımızın bir parçası haline gelecek. E, ve şu anda da yapılan bir-, birçok, e, devlet destekleri globalde baktığınız zaman, e, daha çok otonom sistemler üzerine, e, teknoloji geliştirmek üzerine. Türkiye'de de bu teşvik edilmeli ve imzalanan bu Avrupa Birliği topluluğunun imzalamış olduğu bu karbon salınımı ile ilgili olan, e, iki bin on dokuzdaki anlaş-, aralığındaki anlaşmanın sonucunda, e, mecburen gittikçe oraya doğru gidiyoruz. Elektrikli ve hibrit araçlarda Ö T V aynı korunabilir, e, ancak K D V oranlarında ciddi indirimler yapılabilir ve, e, sadece elektrikli ve hibrit araçlara özel olarak daha uzun kredilendirme sistemleri yaratılabilir ve belki de, e, leasing, e, benzeri bir sistem gerçekleştirilebilir. Elektrikli, e, binek otomobiller bile, e, henüz yaygınlaşmadan ticari olan kısıma, e, gelmek biraz zaman alacak. Ticari olan elektrikli araç üretiminde Türkiye otobüs üretiminde ve ihracatında, elektrikli otobüs ihracatında ciddi bir, e, hacim elde etmekte. E, Ancak bu otobüsler Türkiye içerisinde de toplu taşımda kullanılıyor şu an. Henüz yani ticari kullanımlara açık değil.
Norveç her ne kadar Avrupa Birliği'ne doğrudan üye olmasa da ilişkili bir ülke olarak, Avrupa'nın bir parçası olarak iki bin yirmi beşte ilk olarak bu kapsama girmeyi planlıyor. Yani içten yanmalı motorlu araçların satışını yasaklamayı planlıyor. İçeride kullanılanlara devam edecek. Dolayısıyla orada zaman içinde elektrikli araçların daha fazla hale geleceğini öngörebiliriz. Ondan sonraki aşamada diğer İskandinav ülkelerini de içeren, İngiltere'yi de içeren bir şekilde iki bin otuz yılında yine benzer bir süreç yaşanması öngörülüyor. Dolayısıyla iki bin otuz iki bin otuz beş ayaklarıyla beraber en sonunda iki bin elli ile sonuçlanacak olan bir süreçte Avrupa'da artık içten yanmalı motorlu araçların yasaklanacağı öngörülüyor. Şimdi burada bakarsak Türkiye'de de benzer bir süreç aslında ilerliyor. Son yıllarda araç satışları oldukça arttı. Bunun tabii temel nedeni son yıl, özellikle iki bin yirmi bir yılında ve önceki yıllarda akaryakıt fiyatlarının oldukça yüksek oranlarda artmış olması. Burada tabii şöyle bir durum da ortaya çıktı. İlginin düşüp düşmeyeceğini göreceğiz önümüzdeki süreçte ama elektrik fiyatı da artık arttı. Dolayısıyla avantajlı olmaktan çıkma yolunda ilerleyebilir bu. Burada başka bir etken şarj şirketlerinin de bu elektrik fiyatlarına bağlı olarak yüzde yüz, yüzde yüz otuz civarında kendi şarj ücretlerine zam yapmış olması. Başka bir etken de Ö T V konusunda artık ilginin artmasıyla beraber, elektrikli araçlara bir miktar ilginin artmasıyla beraber Ö T V'nin de arttırılmış olması. Yani biz burada Ö T V'yi düşürüp bunu teşvik edeceğimize bunu azaltıyoruz. Bu aslında hani teşvik edilmesi, Ö T V'nin gerekirse sıfırlanması ya da çok cüzi miktarlarda uygulanması gereken bir durum. Bütün dünyada bu konuda teşvik edici bir yaklaşım olduğunu görebiliriz. Öncelikle karbon emisyonunu düşürmek özellikle gelişmiş ülkelerde temel bir amaç. Örneğin ne yapabiliyorlar? Elektrikli araçlar için ücretsiz otopark bölgeleri sağlayabiliyorlar. Şarj imkanı da bulunan bölgeler sağlayabiliyorlar ki özellikle Avrupa'da ya da benzeri ülkelerde otopark ciddi bir maliyettir. Bu ciddi bir maliyeti teşvik edici bir unsur olarak sunabiliyorlar. Vergi muafiyeti sağlayabiliyorlar. Kimi ülkelerde vergi iadesi şeklinde uygulamalar olabiliyor. Yani bu birçok ülkede artık teşvik edilen bir durum haline gelmiş durumda. Şarj istasyonu araç oranı olarak Türkiye aslında iyi bir yerde duruyor. üç bin üç yüz civarı şarj istasyonumuz var. Bunların sekiz yüz on sekiz tanesi özel mülk olsa da araç başına düşen şarj sayısı olarak iyi bir yerdeyiz. Fakat şehirler arası yolculuklarda bu ciddi bir sıkıntı haline gelebilir. Çünkü şarj istasyonlarının çoğunluğu aslında büyük şehirlerin içinde. Bununla birlikte şehirler arası yolculuklarda da doğru bir planlamayla ve yeterince şarj süresi molası vermek durumunda şehirler arası yolculukta yapılabilecek kadar şarj istasyonumuz var. O konuda fena durumda değiliz. Avrupa'da dizelin yasaklandığı birçok ülke var. Başta Almanya. Yani şehir içine girmesi yasak, satış yasak değil ama satışları çok, çok ciddi miktarda etkileyen bir durum bu. Bu durumda Türkiye'ye gelen dizel otomobil miktarı artmaya başlıyor. Yani bize bu istenmeyen teknolojiyi yönlendirmeye başlıyorlar. Dolayısıyla benzeri bir durum aslında orada da karşımıza çıkabilir, eğer biz zamanında ve doğru e, hamleleri yapmazsak. En azından Tesla'nın şu anda Türkiye'ye giriyor olması Türkiye'nin bu konuda dikkat çektiğini gösteriyor. Yani elektrikli araç satışı konusundaki artış Tesla'nın dikkatini çekmiş durumda. Demek ki onların yaptığı projeksiyonda da Türkiye'de gelecekte daha fazla araç satışı olacak. Tesla'nın girmesi aslında başka elektrikli araç sektöründeki e, aktörleri de buraya çekebilecektir. Çeşitlilik hem fiyatlarda daha bir şey düşüş sağlarken hem de insanların erişimini kolaylaştıracaktır.
Şu an İzmir'de üç bin beş yüz tane taksi var. Bunun iki bin sekiz yüz yirmi üç tanesi merkezde. Hiçbir tane elektrikli aracımız maalesef yok. Ama mutlaka günün birinde olacak. Niçin yok? Özellikle şarj istasyonlarımız yok şu an. Bunu geçtik. Bunun dışında bizim şu an taksiye koyabileceğimiz çapta ve edap, e, adapte arabalarımız yok. Neden? Çünkü Avrupa'daki araçlar biliyorsunuz hep üst kategoride araçlar. Bir grubumuzun arabası var şu an elektrikli burada. Çok güzel ama çok küçük. Yani takside kullanamayacağımız. İnşallah bu Türkiye'deki yerli elektrikli üretimin iki bin yirmi üç yılı, yirmi üç yılında olacağı söyleniyor. İnşallah olur. Bundan istifade ederiz diye düşünüyorum. Veya yurt dışından ithal arabalar gelirse uygun fiyatlarla bu olur diye düşünüyorum. Zaten bakın olmazsa olmazımız mutlaka elektrikli araçlara eninde sonunda dönmek zorundayız. Bu fosil yakıtlarla bu işin içinden çıkmamız mümkün değil. Bundan böyle lastik tekerlekliğinden yolcu taşımak, yük taşımak çok riskli oldu. Yani risk petrol fiyatlarından dolayı. Müthiş. Yani bir de yurt dışındaki ham madde de pahalanınca e, bu, bu da ister istemez otomatik olarak bize yansıyor. Yani bizim de ümidimiz bu elektrikli araçların yaygınlaşması. Fosil yakıtların Avrupa'da iki bin otuza kadar kalkacağı söyleniyor. Avrupa'da kalkarsa mutlaka ucu bize de dokunacak. Çünkü gelen araçlarımızın bir kısmı ithal araçlar, bizim takside kullandıklarımızla oradan geliyor. Burada toplanıyor araçlar. Bu bizi de etkileyecektir. Şimdi yüzde altmış beş şu an Ö T V'si var. Ya ben taksici olarak yüzde otuz beş Ö T V ödersem bu aracı ne elektrikliye döndürebilirim ne normal araba alabilirim. Zaten şu an ödediğimiz yüzde kırk beş. Normal benzinli, mazotlu arabaya bizim takside kullandığımız araçlara ödediğimiz yüzde kırk beş. Niçin? Otomobil grubunda olduğumuz için lükse giriyoruz. Aslında taksilerin bunun dışında tutulması lazım. Yani bizim diğer gruplar, yolcu taşımacılığı yapanlar yüzde dörtten sekiz arası öderken biz yüzde kırk beş ödüyoruz. Bana göre teşvik olması lazım. Acilen de bu elektrikli araçlardaki Ö T V'lerin düşürülmesi gerekir. Diğer türlü o araçları sekiz yüz bin lira, dokuz yüz bin lira araç olarak benim bunu elektrikli aracı taksiye koymam mümkün değil. Burada taksiye uygun yaygınlaştığı zaman şarj istasyonları da başlarsa ben gelecekte bu meslekte yolcu taşımada lastik tekerleklilerin gelecekte olmazsa olmazı elektrikli araçlar. Petrolden umudu kestik biz. Niçin kestik? Bundan iki ay evvel, üç ay evvel sekiz bin T L'ye aldığımız mazotu bugün on dört buçuğa alıyoruz. Yani bu iki ayda eğer bunu yaptıysa önümüzdeki daha bu belirsizlikte ne kadar yükselecek bunun hesabını yapmak mümkün değil. Ben e, özellikle Tesla'nın İzmir'i de on bir vilayetin içine alarak hızlı şarj aletlerini koyacağı bizi sevindirdi. Zaten e, orada her türlü araçta doldurabilecektir. İnşallah uygun bir markada, fiyatı uygun bir marka gelirse araçlarımızı niye elektrikli yapmayalım?